Kemalist şeye de herhalde bir mesaj vermek istiyorlar. Ama CHP şuraya düştü bu listeyle.
Hangi Kemalist? Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Mustafa Kemal'i mi kastediyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'nu kastediyorum.
Büyük K.
Evet. Şuraya düştü CHP bana göre. AK Parti neden şanslı? AK Parti yine bu listeye rağmen değişimin temsil eden bir noktada. CHP ve MHP dünü temsil eden bir noktada. Yani AK Parti yine geleceği temsil eden bir noktaya düşüyor ister istemez. Bunlar bu listeyle beraber dünü, statükoyu temsil eden bir noktaya düşüyor vatandaşın gözünde ve insanlar gittiği zaman ne yapar? İşte ya mecbur yani ne yapalım? Yani oyumuzu hak etmiyor ama deyip yine AK Parti'ye verebilir açık söylemek gerekiyorsa.
Evet.
Bu liste daha çok da AK Parti'ye hizmet eder, AKP'ye hizmet eder.
Evet. Hocam size geçelim. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu gittikçe genel başkanlığını pekiştirdiğini söyleyebiliriz. Benim şahsi kanaatim öyle. Son aylarda yeni CHP tabirini de kullanıyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu neyi istemediğini göstermiş oldu. Yani mesela Önder Sav ekibini partide istemediğini göstermiş oldu. Deniz Baykal'ı gösterdi ama ekibini temizledi. Onları da istemediğini göstermiş oldu. Kendine göre bir ekip oluşturmaya çalışıyor. Fakat her ne kadar yüzler, isimler, resimler değişmiş olsa da zihniyet ne kadar değişti bu konuda tam bir netlik olmadığını düşünüyorum. Yani ne istemediği ortada ama ne istediğini henüz anlayabilmiş değiliz gibi geliyor bana Kemal Kılıçdaroğlu. Siz anlayabildiniz mi? Bu liste Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin ne istediğini gösteriyor mu ve yeni CHP denecek bir ifadeyi hak ediyor mu bu liste?
Bugün Tony Markeles'in çok güzel bir yazısı vardı. Mealen hatırlıyorum. Şöyle bir şeydi, diyor ki işte bütün hayatını sosyal demokrasiye adamış olan bir Ercan Karakaş'ı tasfiye edip veyahut işte aday listesine koymayıp onun yerine bütün ömrünü sola işte lanet ederek geçirmiş olan bir Haberal'ı listeye koymuş olması müthiş bir değişimciliğini göstermektedir. CHP'nin gibi böyle bir ironi yapıyor. Birkaç tane böyle örnek veriyor. Şimdi bakın şöyle değerlendirelim. Bu Ergenekon olaylarına kamuoyu yoklamaları gösteriyor ki halkın işte %55-58 arası hakikaten hükümetin bir çeteleşme, devlette çeteleşmeyle mücadele ettiği kanısında. İşte bir 40 küsuru da diyelim ki işte %40 45 arası da hükümetin muhalifleri bastırma manevrası olarak görüyor. Şimdi siz burada azınlık görüşünü mü benimsersiniz, iktidara yarışan bir parti olarak, yoksa çoğunluk görüşünü mü benimsersiniz? Şimdi CHP azınlık görüşünü benimsemiş. Dolayısıyla da iktidar olma sanki hevesi yokmuş gibi bir tavır. Ergenekon'la doğrudan doğruya ilişkilendirilmiş insanları alıp listesine koyarak. Evet, bu kemikleşmiş bir tabanını belki memnun eden bir şeydir ama hani onun da bir açılımı, tabanını genişletmek falan çabası varsa bunu görmek mümkün değil. Ama CHP'nin daha önemli bir sorunu var. Bir kimlik, bir tanımlama, kendini tanımlama sorunu var. Şimdi bir devletçi, sağcı bir parti midir? Devletçi, sağcı, milliyetçi bir parti midir? Yoksa sosyal demokrat bir parti midir? Yani bu merkezin ne kadar sağında, ne kadar solunda, sağında mı solunda mı olduğunu bugün aday listelerinde de anlayamıyoruz. Kendi söyleminde de anlayamıyoruz. Şimdi CHP bu belirsizliği yaşadığı sürece kendi söylemi de kendi teklifi de belirsizlik taşıyacaktır. Yani seçim beyannamesi ve bunun da bize, yani seçmenlere sunacağı önerilerde de bir belirsizlik yaşayacaktır. Bence asıl sorunu bu CHP'nin.
Belirsizlik.
Belirsizlik, yani kendini tanımlama, parti kimliğini oluşturma ve onun üzerinden bir siyaset tasarımı. Öyle bu da şeye işte yansıyor. Kendi aday seçimlerine yansıyor. Ve bakıyoruz seçtiği adaylar arasında partiye oy getirmesi pek mümkün olmayan bir takım insanlar var.
Bir de şunu nasıl algılıyorsunuz hocam? Bu belirsizliği biraz daha netleştirme açısından soruyorum. Süheyl Batum da Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Sezgin Tanrıkulu da.
Evet.
Şimdi zihniyet, düşünce, siyaset olarak bunlar birbirine uyabilir mi? Yani bir parti çatısı altında ne kadar olabilirler ve bunların ikisinin bir arada bulunduğu bir partiden benzer düşüncedeki insanlar az değil.
Uymuyor,
Bir ortak şey çıkabilir mi siyaset?
uymuyor, uymayacak da. Şimdi bakın Süleyman Batum'u hatırlayın. Kıymeti kendinden menkul bir emekliler grubu Kendilerine de bir Encümeni Daniş adını vermişler ve Türkiye'yi böyle şey gibi, patronlar gibi, hani biçki dikiş kursu patronları gibi kesip biçerek yönlendireceğine inanan Süheyl Batum'u başka bir partiye hazırlıyor. O parti olmadı, bu partiye sundular. Şimdi bir kişi zaten o parti olmazsa bu partiye olur şeklinde kendisini sunuyorsa, hizmeti sunuyorsa zaten orada bir şey var, bir sorun var demektir. Neyse geldi. Geldi, bir iki konuşma yaptıktan sonra işte susturuldu. Ondan sonra parti bir Kürt açılımı yapayım dedi. Sezgin Tanrıkulu'nu aldı. Fakat ne hikmetse seçim bölgesi olan, yani irtibat kuracak olan Diyarbakır'dan değil de değil mi İstanbul'dan?
Evet, Diyarbakır'dan değil İstanbul'dan gösterdi.
İstanbul'dan mı?
Onu nasıl, evet İstanbul'dan gösterdi. Onu nasıl anlamak lazım?
Bu ne demek biliyor musunuz? Kürt açılımı durdu demektir CHP'nin.
Var mıydı böyle bir açı?
Yani AK Parti'ye ve BDP'ye bıraktı demektir şeyi, Güneydoğu'yu. Çünkü istatistikler de gösteriyor ki 100 Kürt seçmenden 50'si AK Parti'ye, 40'ı BDP'ye, onu da sair partilere veriyor. Onun da için herhalde CHP
Yani Sezgin Tanrıkulu'nun aday gösterildiği takdirde Diyarbakır'dan seçilememe riski vardı zannediyorum, değil mi?
eğer öyle olsa, eğer olsaydı tabii güvenseydi şey yapardı üstü.
Bu da çok kötü bir durum olacak CHP açısından. Bunu riske atmak istemedikleri anlaşılıyor.
Evet. O yüzden kısaca tekrarlayayım. Partinin bir kimlik sorunu vardır. Kendini ve misyonunu tanımlama sorunu vardır. Ve bu sorun üzerinden de mesajlarını ve misyonunu tanımlama sorunu yaşamaktadır.
Seçimden sonra CHP'yi bir risk bekliyor mu? Bir tehlike bekliyor mu?
Şimdi bakın, açıklamıyor. Ciddi kuruluşlar açıklamıyor yaptıkları son kamuoyu yoklamalarını. Ama işte aramızda konuşuyoruz. Onlar açıklamıyorlar ama ben şu kadarını söyleyeyim size. CHP yönetim, bugünkü CHP yönetiminin seçimden sonra ayakta kalabilmesi ve CHP'yi gerçekten bir muhalefet partisi haline getirebilmesi için o psikolojik bariyer olarak koydukları %30'a yakın, %30 veya yakın bir şey almaları lazım. Ama Kılıçdaroğlu'nun partiyi devraldığı zamanki kaçtaydı? Yüzde kaç?
23 müydü?
23.
Ha, şimdi eğer 22 ile 24 bantında bir yerde oy alırsa CHP'nin ciddi bir muhalefet partisi olamayacağı gibi bu başarısızlığı gösteren parti yönetiminin de parti iktidarında kalması mümkün değil. İşin ilginç tarafı CHP böyle bir liste yaptığı için MHP'nin baraj üstünde kalma olasılığı arttı, biliyor musunuz?
Çünkü şu bakımdan biliyorsunuz MHP'de bir erime vardı.
Hangi bakımdan?
Yani kimi kesimlerini kaybediyordu. Mesela göçlerle kıyı kentlerine gelenler biraz daha şeye meylediyorlardı. CHP'ye meylediyorlardı. Hani biraz daha kentli falan. Onun görüşüne daha yakındılardı. Yani o gelenekçi milliyetçilik biraz işte kentli ulusalcılığa dönüşüyordu. Öteki taraftan AK Parti'ye tabanının işte muhafazakar milliyetçi kesimini bir kısmını şey yapıyordu. Çünkü AK Parti'ye bakıyorsunuz açılım açılım falan derken bir yerde de öyle bir milliyetçi çıkış yapıyor ki o milliyetçi kesim hani iktidarı temsil ettiği için AK Parti'ye bir tür kendisine temsil edebilir. Bir bölümü tabii şeylerin, ülkücü camianın sempatiyle bakıyordu. Hele hele referandumda evet diyen bir kesim. Şimdi böyle olunca CHP'ye meyleden eski MHP'liler bu CHP'nin nesine oy vereceğiz diyebilirler. Ve böylece %10 bandının üstünde oy.
Demirel faktörü nasıl etkiler hocam?
Ya bilemiyorum onu. Yani gerçekten bilemiyorum. Yani bir kişi artık siyasette tabanı olmayan bir kişi bu kadar etkili olabilir mi bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Şu var tabii. Bugün CHP'nin başında olan insanların Demirel'le hiç bizim bilmediğimiz öyle bir ilişkisi, öyle bir borcu, ne bileyim ben, yani bizim tahmin edemeyeceğimiz bir şeyi olabilir. Vefa şeyi, duygusu olabilir, kabul edebilir ama hiç bilmiyorum açıkçası.
Evet.
Bakın şöyle bir katkı yapabilir miyim? Mesela Süheyl Batum Demokrat Parti'ye gidiyor. Orası olmayınca CHP'ye yönlendiriliyor. Daha sonra Cindoruk partisine oy vermeyen Cindoruk DP Demokrat Parti Genel Başkanlığı'ndan sonra gittiği zaman ne dedi? Ne açıklama yaptı? CHP için çalışacağım dedi.
Evet.
Burada bir el var zaten. Burada bir gizli bir el var.
Evet.
O gizli elle birlikte bir de Demirel de o gizli elle birlikte düşünmek gerekiyor yani.
Yani bunun da bir ucu gene Ergenekon türü bir yapılanmaya mı değiyor? Gerçekten bilmiyoruz. Yani Demirel'in orada bir misyonu var mı böyle bir şeyde? Gerçekten bilemiyorum. Yani ben
Deniz Baykal kendisini tasfiye eden malum bir dünya olduğunu söyledi ama değil mi?
kendisi kabul etmese de komplo teorilerini en iyi bilen arkadaşımızdır.
Tamam, ben Tamer Bey'e soracağım biraz sonra.
Evet.
Evet Şenol Bey. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerini sizin nasıl değerlendirdiğinizi öğrenelim.
Şimdi, <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi'nin elde edeceği başarının ondaki liste kültürüyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Ve özellikle de Ergenekon sanıklarından Bir veya daha fazla bilmiyorum kesin sayısını, insanı aday göstermiş olmalarının da özellikle düşme konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarına tesir edeceğini de düşünmüyorum. Şundan dolayı düşünmüyorum.
Yani düşürmez mi demek istiyorsunuz?
Kesinlikle düşürmez. Evet. Şundan dolayı düşürmez. Şimdi siyasi partilerin kendi ortaya koyduğu programlar, adaylar, aday listeleri yanında oy oranlarını belirleyen şey bir de bir konjöktürdür. Konjöktür, yani o konjöktür içinde meydana gelen bir takım olaylar seçmeni belli partilerden uzaklaştırır, belli partilere de yaklaştırır.
Peki Mustafa Balbay'ı Haberalı aday göstermesi CHP'nin oylarını düşürmez dediniz.
Yani
Peki Tuncay Özkan'ı, Çetin Doğan'ı, Hanefi Avcı'yı, İlhan Cihaner'i, Kadir Özbey'i göstermemiş olması etkiler mi?
etkilemez. Yani etkilemez, tam tersi orada bir kıvam kültürünü ortaya çıkardılar bence. Kıvamında tuttular. Şimdi bakın, tırnak içinde Ergenekon ya da Ergenekon'un ideolojisi dediğiniz şeyi bu ülkede zaten Ergenekon'dan önce 2007 seçiminden önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizzat kendisi yaptı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Ergenekon ideolojisinin bizzat ve orijinal haliyle temsilcisi olarak 2007 seçimlerinde seçmenin önüne çıktı. Yani ben o andaki genel başkanı, ben Ergenekon'un avukatıyım diyerek çıktı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi orada tuttu, %20 küsur oy aldı. Şu anda Cumhuriyet Halk
Ama şimdi genel başkan da ondan geri kalmıyor ki. Nerede bu örgüt, gidip üye olmak istiyorum diyor.
tamam işte demek ki Cumhuriyet Halk Partisi her halükarda %20 küsur. Yani 2007 seçimlerinde almış olduğu %20.84'lük oyun altına düşmeyecek demektir. Şimdi bunun yanında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki, bunun üstüne çıkacağı oy demek, şimdi AK Parti için aynı şey geçerli değil. AK Parti o 2007 seçimlerinde ortaya çıkan gerilim kültürü içinde seçmenin uzaklaştığı değil, yaklaştığı parti konumuna düştü. Yani bloklaştığı parti konumuna düştü. Ama bu önümüzdeki dönemde silahlı kuvvetler kalkar 2-3 tane muhtıra falan daha verirse, yani seçmen ondan sonra gidip yeniden AK Parti'de falan kilitlenmezse, AK Parti'nin 2007 konjonktüründeki o gerilimi tekrar yakalaması mümkün değil. Yani o artık onun üstüne çıkabilmesi için bir değil birkaç muhtıra verilmesi. Yani ben bu ara böyle bir şey niyetlenenlere de söyleyeyim yani eğer daha yukarı falan çıkarmak istiyorsa Genelkurmay AK Parti'nin oylarını, yani iki muhtıra falan yetmez, 3-4 tane internet muhtırası falan hazırlasınlar ki istedikleri ancak o zaman olabilir belki. Şimdiden buradan da kendilerine akıl fikir vermiş olayım.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının bundan sonraki bölümünde etkilenecek olan şey, yani oylarını etkileyecek olan şey artık aday listeleriyle, yani bunun 2007'nin altına düşmez, o kesin. Aday listeleriyle yeni dönemde o zamanki gerilim unsuru olan şeylere bakış açısı. Şimdi 2007'de Ergenekon'un dışında Cumhuriyet Halk Partisi artık laiklik sözcüğünü neredeyse ağzına almıyor.
Hakikaten almıyor.
Bıraktı, bıraktı. Başörtüyle ilgili bir takım ara ve müsbet mesajlar veriyor.
Bu laiklik kelimesini ağzına almaması kötü bir şey mi?
Hayır, bu müsbet bir gelişme manasında diyorum.
Canım bu onun kimliğinin bir parçasıydı yani.
Hı hı.
Şimdi şöyle, şimdi 2007 seçimleri ve öncesindeki laiklik vurgusu ve algısının Türk toplumunun anladığı ve algıladığı laiklik vurgusuyla bir ilgisi yoktu. Bu seçmende adeta din düşmanlığı şeklinde algılanan bir laiklik vurgusuydu.
Zaten Kılıçdaroğlu zannediyorum geçen sene veya önceki sene laiklik karın doyurmuyor dedi.
Evet, yani Cumhuriyet Halk Partisi o söylemi terk etti. Şimdi aday listelerine de baktığınızda Cumhuriyet Halk Partisi'ni o söylemle özdeş hale getiren elitlerden meydana gelen bir ideologlar topluluğu, bunun başını çekenler, her hal ve şart altında devleti ve devlet iktidarını kendinde gören bir elitler grubu Cumhuriyet Halk Partisi'nde tasfiye ediliyor gibi. Yani kısmen de şu listelere göre tasfiye edildi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi aynı ideolojiyi biraz daha yumuşak şekliyle elitler tarafından değil, taban tarafından temsil edilen bir parti konumuna doğru gidiyor. Şimdi böyle bir yapı içinde bakın böyle
Yenileri geldi ama onlar. Gidenlerin yerine yenileri geldi. Yani çok farklı değil yani.
yenilerin bu elit algıyla davranıp davranmayacağını bilmiyoruz hocam. Bugüne kadarki vurgu daha
Ama tanıdıklarımız sanki o izlenimi veriyor tanıdıklarımız.
hayır bu şimdi şöyle, en azından eskilerin devlet iktidarını kendinde gören laikliğin sahibi, cumhuriyetin sahibi falan gibi vurguları şu dönemde dikkat edin Cumhuriyet Halk Partisi'nde görmüyoruz. Şimdi bu yönüyle Cumhuriyet Halk Partisi seçmenin şu %20 küsur, 2007'de aldığı %20 küsurluk seçmenin dışındaki seçmen tarafından şu an itibariyle uzaklaşılan, kendisinden korkulan parti konumundan kendisini sıyırmaya çalışıyor. Bir de bir ilave faktör var Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısına tesir edecek. AK Parti'nin de başarısına ya da başarısızlığına. AK Parti'nin değerli danışmanları bunları analiz ettiler mi bilmiyorum ama Yüksek Seçim Kurulu milletvekili sayılarını yayınladı. Bundan kısa bir süre önce. 13 ilin milletvekili sayısı arttı. 27 tane ilin milletvekili sayısı azaldı.
Milletvekili sayısı azalan 27 tane ilin içinde sadece Cumhuriyet, 3 tane Cumhuriyet Halk Partisi, 1 tane MHP var. 4 tane. Geriye kalan 23 tanesinde AK Parti birinci parti. Bu şu demek oluyor. AK Parti kafadan bir 27 tane milletvekilini kaybetti gibi görünen o. Kaybettiden kastım 2007'deki gerilim. Bizim değerli genelkurmayımız yeni muhtıralar vermezse 2007'deki gerilim asla tekrar şu süreçlere göre yakalanamayacağı için aynı noktalarda aynı oy oranının tekrar kazanılması çok zor. Dolayısıyla bu 27'den önce bir 24 tane milletvekilliği gidiyor. Bunlar 13 tane ile paylaştırılmış. 13 ilin milletvekili sayısı artıyor. Bu 13 ilin içinde de AK Parti'nin baskın olarak oyu yüksek olan iki il var. Sakarya ve Kayseri. Bunun dışındaki illerde denge var. Bu demek ki AK Parti'nin 2007'deki gerilim yakalansa bile ortalama 20 ile 30 milletvekili o gerilim katsayısına rağmen bir azalma olacak. Şimdi gerilim de düşük olduğuna göre biraz önce bahsettiğim faktörlerden dolayı MHP'nin ve CHP'nin konumu seçmenin en azından genel kalıplar içinde kendisinden uzaklaştığı partiler durumunda olmadıklarına göre bu seçim
Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun